Selamun aleyküm. Günümüzde birçok kişi geçim derdinin, maddiyatın ibadetler için engel teşkil ettiğini ileri sürmektedir. Bu durum ibadet yapmamak için geçerli bir sebep midir? Birisi sana dünyalar dolusu kıymetinde eşya veriyor, para veriyor, imkan veriyor. Ona diyor ki şu az bir şey birazını da bana ver, geri ver. Diyor ki olur mu ya, bunları muhafaza etmek için ne yapacağım? Ya bunun hepsini zaten sana veren o. Yani yirmi dört saatte sıhhati, afiyeti, aklı, fikri sana veren kim? Kimin malını kimden esirgiyorsun yani? Senin, senin cebinden çıkaracak insanlar güçte, kuvvette, takatta, git tımarhanede ne kadar, ne kadar adam var. Tutsa senin fırık gibi duvara sümük gibi yapıştırır. Allah verip göstermiyor. Aslan gibi, hicin gibi. Senin ondan ne fazlalığın var. Yani Allah seni muhafaza etmiş, aklını muhafaza etmiş. Gücünü, kuvvetini yerinde tutmuş. Ve sana diyor ki o gücünle, o sana verdiğim gücünle, kuvvetinle, aklınla, fikrinle, kalbinle, bağırsağınla, ciğerinle, dalağınla hepsine sıhhat verdim. Bak çalışıyorlar. Bunun bir saatini geri ver. Bana harca. Diyorsun ki ya nasıl olur ya? Ya bu dünyayı nasıl edeceğim ya? Buna akıllı denilir mi yani? Bu adam nasıl bir adamdır yani? Bu adam nasıl bir adamdır? Sana bu kadarını bedava veren bir adam, bir zat, bir merkez, bir makam. Diyor ki bunun yirmi dörtten birisini bana ver. Yani sana yirmi dört, birisini bana ver. E bunları nasıl edeceğim ya? Bunları muhafaza edeceğim, bunları, bunları çoğaltacağım, bunları ne edeceğim? Akıl fikir yok yani, akıl fikir yok. Ne diyeceksin? Nasip yok. Nasip yok. Ne kadar safsata bir şey olduğu açık yani. Allah insana akıl veriyor, fikir veriyor, göz, kulak, el, ayak, ciğer, böbrek, dalak, her tarafın çalışıyor ya. Bunun birinin başına bir iş gelse, dünya kadar malın olsa tereddütsüz veriyorsun. Allah verip göstermiyor, bir yerinde bir sancı olsun. Gözünde, kulağında, elinde, ayağında. Gözün hiçbir şey görmez. Ne var ne yok verirsin ondan kurtulmak için. E bak sana onlara sıhhat vermiş de.
Bu kadar nankörlük olur mu yani? Nasıl bahane olabilir yani? Nasıl bahane olabilir? Benim dünyada işim var, şu var, var deyip namazı kılmamanın bahanesi olabilir mi? Allah uyanıklık vere. Allah merhamet, insaf vere, akıl fikir vere. Çok büyük bir zararda. Çok büyük bir zararda. Allah yaktırar, ne diyelim.